Bu videoda sizlere bazı canlılara ait fotoğraflar göstereceğim ve sizden bu fotoğrafların gerçek olup olmadıkları hakkında düşünmenizi isteyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Sizce böyle dört bacaklı bir ördek gerçekten var mı? Mutasyonu bilirsiniz. Genlerde meydana gelen bozukluklara verilen isimdir. Canlılarda görülen mutasyonlar onların görünüşlerinde değişikliklere yol açabilir. Örneğin Van kedisinin göz renklerinin farklı olmasını sağlayan şey genlerde meydana gelmiş bir mutasyondur. Evet, fotoğrafta görülen ördekteki bu durum bir mutasyon sonucu meydana gelmiştir. Peki dört boynuz ve dört göze sahip bir keçi mümkün mü? Hayır. Fotoğrafta görülen şey aslında bir oyuncak. Satıldığı internet sitesini bulabilirsiniz. Ancak şu anda ellerinde hiç dört gözlü keçi oyuncağından kalmamış. Albinoluk da genlerde meydana gelen bir mutasyondur. Peki bu sevimli albino yarasa sizce gerçekte var mı? Ne yazık ki hayır. Bu yarasa da bir oyuncak. Instagram üzerinde satıldığı sayfaya ulaşabilirsiniz. Ya üç başlı köpeğe ne dersiniz? Gerçek değil dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Sağdaki ve soldaki başın birebir aynı olduğunu siz de fark etmişsinizdir. Peki bir insan yüzüne benzeyen bu canlı gerçek midir? Hayır. Justin Hoffman isimli bir fotoğrafçının çektiği deniz fili fotoğrafına daha sonra müdahale edilerek oluşturulmuş bir fotoğraf sadece. Evet, belki bu fotoğraflarla daha önce karşılaşmadınız ya da ileride karşılaşacaksınız. Ancak artık gerçek olup olmadıklarına dair net bir fikriniz var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.